Vakanız kırk beş yaş, COVID pozitif, COVID pozitif solunum sıkıntısı.
Anlaşıldı, merkez vaka için çıkış yapılıyor.
Komuta merkezinden gelen bildirimle harekete geçiyorlar. Sadece birkaç dakikada hazırlıklar tamamlanıyor. Virüsle mücadelede önemli görev üstlenen yüz on iki ekiplerinin mesaisi her gün böyle başlıyor.
yüz on iki acil servis ekibinin zorlu mesaisi hasta haberi gelir gelmez başlıyor. Adresi alan ekipler tüm koruyucu ekipmanlarını giydikten sonra adrese doğru güvenli ve süratli bir şekilde yola koyuluyorlar.
Virüsle mücadelenin isimsiz kahramanları zamanla yarışıyor. Belirlenen adrese kısa sürede ulaşan ekipler koronavirüs şüphelisine hemen ilk tetkikleri yapıyor.
Komuta Kontrol Merkezi'ndeki danışman hekim vakayı dinler, değerlendirir. Ee, solunum sıkıntısı, göğüs ağrısı, kontrol altına alınamayan ateş, bilinç değişikliği veya hareket kaybı gibi durumlarda bunun acil olduğuna karar verir ve ekibi yönlendirir. Hastamız da bunu fark ettiğinde yüz on iki arıyor ve hekimimizle görüşüyor. Hekimimiz ambulans uygunluğuna karar veriyor.
Hasta dikkatli bir şekilde ambulansa taşınarak hastaneye götürülüyor.
Oksijen verdik. Şu an genel durumunuz iyi, ateşiniz iyi.
Hastanede doktorlara ilk bilgileri de onlar veriyor.
Hasta hastaneye sevk edildi ama yüz on iki acil ekibinin mesaisi burada da bitmedi. Vakanın ardından ekipler ambulans içerisinde kullanılan ekipmanları tek tek dezenfekte ediyor.
yüz on iki ekiplerinin koronavirüs mücadelesi yirmi dört saat aralıksız sürüyor.